Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kendi yaptığım bir tane oyunu göstereceğim. Bu oyunu daha yeni yaptığım için update yok. Hiç update yapmadım. Oyun bize kendi verdiği haritaya böyle değiştirdim, değişik şeyler yaptım. Ama onu daha çok değiştireceğim böyle parkurlar, böyle arabalar var. Şimdi oyuna gidip gösteriyorum. Orada oyunun adı da burada. O şimdi oyuna gidip göstereceğim. Evet, doğduk. Burada böyle arabalar var. İnsanlar araba sürebiliyor. Ama ben en çok bu arabayı sevdim niyeyse. Şurada Game Pass'li eşyalar var. Hepsi indirimde şu an. Mesela iki tane Piggy 160, 100 Robux ne? Bir tane şey 1000 Robux. Super Gunner da 1000 Robux. Ama indirimli halleri. Tabi daha çok da indirmeye çalışacağım. Yani arabayla ben böyle etrafları keşfediyorum. Gizli gizli sandıklar var. Hadi atalım gitsin. Gitmiyor. Şimdi şuradan checkpoint alıp bu parkuru yapacağım. Şu bazı bug'ları var ama o bug'lar şuradan öldüm işte. Ben parkura çok iyi değilim. Kötüyüm. Kendimi daha geliştiremedim parkurlarda ama şöyle bir bug biliyorum ha. Buradan şöyle ölmüyorum. Hı. Burası zor çünkü burada ben böyle çapraz gidiyorum. Büyüklü küçüklü var. Değişik yaptım. Bazılarını şeyden yaptım. Oyunun bir tane stopla bir şey mi ne vardı ondan yaptım. Bazılarını da ben kendim yaptım. Arabalar falan şeyden yaptım. Hazır buldum. Bunları hazır yapmadım ama kendim dizdim. Kırmızı blokları falan. Böyle uzunlu uzunu değişik yaptım. Ya biz ölme artık, ölme yeter. Tamam anladık. Kötüyüm parkurlarda. Ben buraları video çekmeden önce çok iyi geçiyordum. Heh. Bak şurası en sıkıntılı yeri ama geçtim. Evet, parkurda hiç güncelleme almadığı için bu oyun ilk kez böyle yaptım. Bilgisayardan yaptım ama bilgisayar şu an yanımda değil. Yok yani. Ya hiç ölmedim yerde öldüm. Mesela checkpointler çalışıyor ama. Checkpointler çalışıyor. İyi tarafı orada. 5-6 kere öldüm de checkpointler çalışıyor demedim. Neyse. Hadi tamam. Şöyle. Evet lan zıplamıyor. Evet diyorum zıplamıyor. Ya ben onu video çekmeyince çok iyi geçiyorum buralar.
Heh, tamam. Burası olmadı. Ben buraya aslında duvar koyacaktım da ben gene yapayım. Buraya bir tane uzun duvar çekeceğim. Buradan da parkur yaparak geçecekler. Şimdi ben direkt buraya atlayacağım. İşte en zor. Ama buralar da zor biraz. Ulan sallanıyor. Ve düştüm işte. Tabii bu sizden çıkmayabilir. Bu arada bana da arkadaşlık atabilirsiniz. Atanları kabul edeceğim. Ama hepsini kabul edemeyebilirim. Öf. Düşme, tamam, anladık. Hadi doğ artık. Biraz geç doğuyor. Bu kadar yapabildim. Normalde 10 saniyede bir mene doğuyordum, 15-10. Düzeltmeye çalıştım biraz daha geç doğmak için. En fazla bu kadar oluyor. Çok bilgim yok tek başıma yaptığım için. Videolardan görerek yapmaya çalıştım. İlk kez düşmediğim yerde şimdi düştüm. Doğ. Heh. Normalde 20 15-20 saniye bekliyordum doğmak için. İyi düzeltmişim. Oyun da bitti. Oyunumuz kısa çünkü update almamış hali. Yani bitiriş yerleri var. Burada hız yerleri var. Şöyle. Herkes, bütün YouTuber'lar bunu yapıyor. Ben de yapacağım. Şimdi yavaşça alta iniyorum. Hop. Şimdi en alt yere geçip biraz keşfedelim. Hayır, değmedim, çekmedi. İşte değmedim şimdi. Hah, zıplamadı ama geçti. Şöyle bir zıbıdık, yes. Zıbıdık işte bu. Evet, bazı yerlerde böyle chestler var, sandıklar. Mesela şurada vardı da. Şu eve gireyim. Hı, nerede gireyim? Burada böyle arabalar var. Bugatti falan. Noob adam. Hazır kendim bulmadım. Kendim yaptım. Bacaklarını, kollarını falan. Bunlar oyunun verdiği şeyler. Bunların hepsini sileceğim. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Noob adam haber. Şuralarda da bir sürü sandıklar var. Böyle gizli gizli. Tabi sandıkları sileceğim ben. Beğenmedim. İlk kez yaptığımda bayağı aradım. İlk kez yaptığım için kötü oldu. Mutlaka kimse sevmeyecek. Ama olsun. Daha yeni çıktı. Oyun yapmakta çok iyi değilim yani. Bir şey yapamam yani. Pet Simulator, mükemmel oyunlar falan. Arsenal. Böyle çok iyi oyunlar yapamam. Ama o update'lere daha iyi şeyler yapacağım. Buraları falan sileceğim kökten.
Buraları falan sileceğim ben. Suyu silmiyorum. Su kalsın. Şuralara şöyle zeminler atacağım. Öyle. Evi de sileceğim. Bak. Bununla işte buradan şeyler keşfediyoruz. Hı. Dur açayım. Dur açamadım. Açtım mı? Açamıyorum. Açıl. Heh. Şurada böyle chest sandık olacaktı neyse. Oyunum işte böyle güzel. Ya ben sevdim. Kez yaptım. Aha. Evet, bir kişi daha girmiş oyuna. Bir kişi olduk. Şuradan şöyle. Haritamız güzel. Haritayı sevdim ben. Böyle hızlıca parkur yapmak daha güzel. Şuradan da hayır düştüm. Değil checkpoint alayım diyecektim. Düştüm. Yine iyi ki burada doğmuşum. Ve farklı şeyler de var. Şöyle şunlardan da alayım. Ama bunlar işte kafamın üstüne çıkıyor. Al işte yere yapıştım. Reset çek. Evet, öldürdüm kendimi. Bayağı ben sevdim yani. Bu oyunda o bir daha çok uzatacağım parkuru falan. Şuradan hızlı şeyi alayım tekrar. Şöyle. Tekrar şöyle aşağı atla. Hayır değme, tamam. Zaten burada direkt koşarak şey yapabiliyorum. Direkt şimdi in, zıpla, zıpla. Şuradan direkt zıpladım. Evet. Basitçe uçuyorum. Bayağı hızlı. Of. Herkes şu an izleyicilerine dalga geçecek. Bu ne biçim oyun diye. Olsun. Şöyle uçtum. Zıplık zıplık. Şu, aha işte şu taşlar da normalde şöyle güzel. Tabi bunun kapağını da yapacağım. Tabi benim bilgisayarım yok. Telefonla yapıyorum. Bilgisayarı da bir tane yerden abimden aldım. Ondan yaptım. Ama şu an bilgisayar yanımda yok. Ve arabaları süremiyorum ama gitmiyor. Bu kadar oluyor. Benim en sevdiğim favori aracım bu. Şöyle biniyorum. Geziyorum. Hızlandırma olmadığı sürece bu yavaş. Tabii koşmak daha hızlı. Öldüm. Evet. Gördüğünüz gibi oyunum böyle. Artık videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça.